Trendyol Süper Lig'in 10. haftasında sahasında konuk ettiği Eyüpspor'u 2-0 mağlup eden Trabzonspor'da yıldız oyuncu Andre Onana karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Final gibi olacak, gelecek hafta oynanacak Galatasaray maçının iki takım da final niteliğinde olacağını söyleyen Onana, "Takımımız gayet iyi durumda, sonuçlar da bunu gösteriyor. Önemli ve iyi rakiplere karşı iyi sonuçlar aldığımızı düşünüyorum. Sonraki maçı düşünüyoruz artık, sonraki maç hem bizim hem rakibimiz için final gibi olacak." ifadelerini kullandı. Son olarak Premier Lig ve Süper Lig'in farklılıkları olduğunu belirten Andre Onana şu sözlerle cümlelerini noktaladı. Premier Lig ile bu ligin arasında birçok farklılık söyleyebilirim ama futbol 11'e 11 oynanan bir oyun. Her takım her takımı mağlup edebilir. Örneğin Galatasaray'ın Liverpool'u mağlup etmesi. Günümüz futbolunda her takım her takıma karşı kazanabiliyor.